Sayın Cumhurbaşkanı, artık elini yargıdan çek, hukuktan çek. Kendi işine bak, kendi işine. Millet aç aç, millet aç. Millet aç. Emeklinin anası ağlıyor, işçinin anası ağlıyor. Bir eve 3 tane maaş girse ne yazar ya? 3 tane maaş girsin. 3 çalışan olsa bile millet zar ağlıyor, zar. Sen kendi dünyanda oh mutlusun. Satılan arsalara karışıyorsun. Satılan mallara karışıyorsun. Sanki hazinenin malı senin babayın malı. Ayıp, ayıp, ayıp. Devlet yönetmek akıl ister, ortak akıl ister, izan ister, feraset ister. Dün Sisi'nin elini sıkan benim düşmanımdır dedin mi demedin mi? Sisi kırmızı çizgimizdir, darbecidir, canidir diyen kimdi? Sendin. Ne oldu? Sisi'ne fotoğraf veriyor. Kol kola, yan yana. Senin kırmızı çizgilerin bitmiyor ki. Ne zaman adam çıkıp da şu konu benim kırmızı çizgimdir derse korkun, deyin ki o artık çizgi olmaktan çıkmıştır. Suriye'de Esad'la şimdi aynı toplantılara katılıyor. Görüşmek istiyor Esad'la. Esad görüşmüyor. İyi bakın, iyi duyun. O anlatılan masallara kanmayın. Masal anlatıyorlar size. 45 tane televizyon aynı anda masal anlatıyor size. Millet kan ağlıyor. Filistin kan ağlıyor. Müslümanlar kan ağlıyor. Bunlar bize magazin anlatıyor. Bunlar bize masal anlatıyor. Olmayan şeylerle bizi meşgul ediyorlar. Ayıp. Ayıp. 22 yıl ülkeyi yöneteceksin. Sonra dönüp batağa çevireceksin ülkeyi. Bizi çukurun içinde bırakacaksın. Adaletsizliğin ve hayat pahalılığının dibine düşeceksin. Sonra pişkin pişkin çıkacaksın. Diyeceksin ki efendiler ne var? Ben sizi düşürdüm, geri çıkarırım. Soruyorum size. Halkımıza da soruyorum, milletimize de soruyorum. Takla attırmış bir şoför. Otobüse takla attırmış. Yan yatırmış, kaza yaptırmış. Bir sürü insana ölümüne, yaralamasına mal olmuş. Siz buna yeniden otobüsü teslim eder misiniz? Etmezsiniz. Artık yeter. Artık yeter. Sultanlığa gerek yok. Ortak akla gerek var. Merhametsizliğe gerek yok. Vicdana gerek var. Hepimizi bağlayan hukuka gerek var. Adalet lazım bize, adalet. Bize merhamet lazım. Bize ekmek lazım insanca yaşamak için. İtirazım yiyip içenlere, itirazım yakınlarını koruyup çoluk çocuğu arkası olmayan garipleri yok sayanlara, itirazım hazineden mal çalanlara, itirazım adaletsizlik yapanlara, itirazım kendi zengin sınıfını oluşturanlara, itirazım sultanlık yapanlara, diktatörlük yapanlara.
Muhsin Başkan'ın sözüyle söylüyorum. Biz kaynaşmış bir kitleyiz. Adliyetten Çin Seddi'ne kadar Türk İslam coğrafyası bağımsız olmalıdır. Kendi ayaklarımızda durmalıdır ve dünyaya hükmetmelidir. Bunun için de barışlara ihtiyaç var. Bunun için de Alperenlere ihtiyaç var. Muhsin Yazıcıoğlu'nun Nizam Alem Ocaklarına ihtiyacı var. Milli yola ihtiyacı var. Ben insanım, insanca yaşamak istiyorum diyen insanlara ihtiyaç var. Ben sizin verdiğiniz vergilerin bekçiliğini yapacağım. Çarçur ettirmeyeceğim. Gelecek çocuklarınızın Kanada'ya, Fransa'ya, Almanya'ya gitmesini önleyeceğim diyeceksin. Umudu Türkiye'de arayacaksın. Geleceği Türkiye'de arayacaksın. Allah'ın izniyle. Bakın 2002 yılında bu zat başbakan olmadan önce Sayın Cumhurbaşkanı bir ton buğdayla 22 tane çeyrek altın alınıyordu. Bir ton buğdayla 22 tane çeyrek altın alıyormuşuz. Şimdi bir ton buğdayla kaç çeyrek altın alıyorsunuz? 2, 2. 2, 2. Ne oldu? 20 tane çeyrek altın nereye gitti? Uçtu uçtu. Hayat pahalılığı alım gücümüzü alıp götürdü. Bundan 3 sene önce, 3 sene önce 16-17 lira olan mazot şimdi kaç para biliyor musunuz? 40 lira. Gübre %300 zamlanmış. Adam, kızı çalışıyor, kendi çalışıyor, oğlu çalışıyor. Eve 3 tane maaş giriyor. Evi yok, kirada, çocukların geçimini 3 maaş bile karşılamıyor. Eskiden az da olsa ya bir 3 maaş giriyor. Bir ev alabilir miyim? Bir araba alabilir miyim? Hayali vardı. Var mı şimdi? Yok. Hayal kurabilir miyiz? Yok. Bitti. Bitti. Şimdi yerel seçim gelecek. Efendiler dolaşacak aranızda. Milletin parasını verecekler size. Milletin. Kendi paraları değil. Milletin vergilerinden toplanan parayı PKK'nın partisi bile para alıyor hazineden. Tayyip Bey'in partisi 2,5 milyar alıyor. 2,5 milyar. CHP'si alıyor. Yenisi alıyor, kötüsü alıyor, iyisi alıyor, karası alıyor. Hepsi alıyor. Rahmetli Muhsin Başkan derdi ki biz çoluk çocuğumuzun rızkıyla siyaset yapıyoruz. Süt parasıyla siyaset yapıyoruz. Bizim de kaderimiz bu. Yüce Allah'ın da bu bir takdiri. Nerede bir doğruluk var, biz oradayız. Para, bolluk, devlet, iktidar yanlısı değiliz. Kim ki haklı, kim ki mazlum, kim ki doğru, onun yanındayız ve o yoldayız. Sırat-ı müstakim üzereyiz. Biz Asım'ın nesliyiz, Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşlarıyız. Gazze'de gerçekten bir insanlık dramı yaşanıyor. Ateş düştüğü yeri yakar. Biz hücredeyken Derdik ki ya bu Türkiye bizi niye duymuyor? Gece gündüz bize dayak atarlardı, falaka yerdik, elektrik işkencesi görürdük. Sanırdık ki herkes bizi duyuyor. Halbuki yanan bizdik. Halbuki ateş hücremize düşermiş, koğuşa düşermiş, onu bilmezdik. Şimdi ateş Gazze'ye düşüyor. Oradaki çocuklara, kadınlara, susuz insanlara düşüyor. Dünya seyrediyor. Ne yazık ki Birleşmiş Milletler'de sıradan bir kınamayla iş geçiştiriyor. Artık bu düzen, Türkiye'deki düzen, dünyadaki düzen bu şekilde devam edemez. Edemez. Hazreti Peygamber niye çıktı biliyor musunuz? İşte bunların kurduğu bu düzene baş kaldırının ta o zamandaki tarihiydi ve adıydı. Yeter ya, yeter. Sadece kendinden olursa sahip çıkıyorlar, kendinden olmazsa görmezden geliyorlar. Müslümanları zaten adamdan saymıyorlar. İşte bu sebeple Türkiye'nin bu sese, bu yola, milli yola ihtiyacı var. Milli yola ihtiyacı var. Milli yol sahici siyasetin, süreli siyasetin, hizmet siyasetinin adresi olmaya devam edecektir. İhtiyacımız var. Son kez de Cumhurbaşkanı'na bir sesleneyim de duyar mı duymaz mı bilmiyorum. Şu anda Yargıtay'da 12 tane hukuk dairesi, 12 tane de ceza dairesi var. Yarın bir gün o ceza dairelerinden herhangi birisi kendi kafasına ve kendi içtihadına göre dönüp derse ki ben de şöyle şöyle karar veriyorum, şunlar hakkında suç duyurusunda bulunuyorum, sizin verdiğiniz kararları tanımıyorum derse ne olur? 12 tane ceza dairesi var, 12 tane de hukuk dairesi var. Ne yapacaksın Sayın Cumhurbaşkanı o zaman? İpi koparmamak lazım. İpi koparma, işi başkalaştırma, hukuku üstün tut, adaletten şaşma. Şimdi durumunu güçlendirmek için, durumunu kurtarmak için yalancı hukuklara sarılma. Adalet, adalet, adalet. Başka bir şey olamaz. Bizim geleceğimiz de adalet. Üretim yapmamız da adalet ve insanca yaşamamız için de adalet gerekli. Eğer siz bu yolu bozarsanız önce milleti bozarsınız, sonra da sizi savunacak adam bulamazsınız. Adam. Buradan seslenmiş olayım duyarsa.